Baltalar elimizde. Şaka şaka.
<laughs> Bugün de yılbaşı ağacı yapmak için odun toplayacağız.
Ben biraz o zaman yüzümdeki şu güzel bandajdan bahsedeyim. Ama benim boyum böyle çok kısa kaldı.
Ben mi eğileyim? Şöyle mi yapayım?
<laughs> Küçük bir operasyon geçirdim. O yüzden buramda böyle bantla video çekeceğiz bugün.
<laughs> Şeyde salınabilir ama hani mesela insanların sivilcesi çıkıyor, kapatıyorlar ya.
Ha, o yok ya.
<laughs> Yok cidden <laughs> hastanede ben de yanındaydım.
5 tane dikiş var. Öyle. Şimdi biz burada bir küçük bir korumuz var. Orada dal toplayacağız.
Şöyle dönelim bu arada. Evet, anlat.
Yere düşen dalları toplayacağız. Sonra onlardan da böyle yaprak toplayacağız. Güzel bir yılbaşı ağacı yapacağız. Bir şey söyleyeceğim. Kar geliyor diyorlar. Heyecanlı mısın?
Röportaj mı bu?
Evet.
<laughs> Heyecan.
Kar geliyor diyorlar. Heyecanlı mısın?
Çok heyecanlıyım. Ne kadar heyecanlısın? Çok.
Çok. Bak.
Mesela.
Bunları <laughs> ellerimde kirli. Bunları kullanacağım hep. Cebime atayım.
Bak mesela odunları da şu şekilde alabiliriz. Bunlar yerde kuruyup orman içerisinde var olan odunlar. Mesela gibi. Ay.
Yerler çok ıslak. Yapraklar kaygan. Düşmem umarım.
Şiir gibi oldu.
Sağımda deniz, solumda dağlar. Sonra koskocaman Bartın, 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 Bartın.
<laughs> Kaçırdım bunu.
Gerçekten.
Ya.
<laughs> Çok ya, beni arada tutuyorsun seni izlerken.
Ya bir de o kadar güzel görüntü çekiyordum. Yani yukarıda sanatsal bir açı yakalamıştım.
Ben bir de dün buradan kokina topladım. Bahsetmiştim galiba geçen bir videoda. Christmas çiçeği kokina topladım. Onu çekemedik. Yani ben onu reels yapacağım sadece. Ama burada var, bak burada da var. Ben böyle meyvesi olanları, kırmızı meyvesi olanların hepsini topladım.
Evet, senle dalga geçtikten sonra o videoda araştırma yaptım. Böyle bir şey varmış bu arada.
Ne oldu zor.
Zor, <laughs> evet.
Let's go.
Şimdi ben birkaç yaprak topladım. Odun topladık. Ne çok kalın ne çok ince göstereceğiz. Onları iple bağlayıp böyle çam ağacı şeklinde sonra da evimizin duvarına asacağız. Bütün gün yağmur yağdığını ilk defa görüyorum herhangi bir yerde. Bütün gün derken bir haftadır aralıksız yağmur yağıyor burada.
Aynen. Bir kere durmadı yani. Belki 15 dakika duruyor, dinleniyor, nefesleniyor <laughs> yağmur. Sonrasında devam ediyor.
Evet.
Burası ben olmasam girer miydin buraya tek başına?
Girerim ya.
Allah Allah.
Girerim de çıkarım da.
Çıkamam.
Geçenlerde ekmek yaptık sobada. Reels olarak paylaştık onu. Bir sonrakinde de peynir yapacağız. İlk peynirimizi yapacağız. Onu da burada paylaşır mıyız yoksa başka türlü mü paylaşırız bilemiyorum. Ama güzel bir peynir yapacağız.
Ama ne peynir yani? Bin bir türlü peynir var.
Bin bir türlü peynirin içinden en güzelini Neşe Çiftliği bulup <laughs> yapacak arkadaşlar.
<laughs>
En güzelini.
Satış. Cidden. Bu arada yağmurluğum yırtıldı. <laughs> Şu an yırtıldı mı? Ne zaman?
Cihangir Koç'un yağmurluğunu yırttı.
<laughs> Abi özür diliyorum.
Abi! Abi montunu yırttı abi. Bu nasıl damat abi?
Şu an bunlar yeterliymiş. Öngörülerimize göre. <laughs> Sen ne yapıyorsun? Bunlar yeterli. O zaman bunları yüklenip artık kırıp mırıp bağlayalım.
Hadi yüklen.
Bana kaldı.
Oha.
Şöyle bir şey oldu, olur mu? Zaten soyacağız.
Olmaz.
Oo. Oo. Bayağı iyi ya.
Eline dikkat et. Tamam, oynaman bitti mi?
Vallahi çok iyi. Bak ucuna bak. Kaliteyi ucuza alamazsın.
<laughs>
<laughs> Köyümüze kar yağdı. Neredesin? Mevlana oldum seni bulacağım diye. <laughs>
Çok güzel. Araba çıkmadı. Çarşıya gidecektik ama araba gitmediği için biraz yürüyüş yapalım dedik biz de.
Yanana kar toplanmış. Dur, <laughs> kar topu oynuyor. <laughs>
Şu çektiğim fotoğrafın güzelliğine bakın.
Göster.
Bir dakika. Çok güzel bence.
Bayağı iyi. Çekiyorum. Aa, tam aldım ha, sığdınız. Biraz sola gel. Sol. Bana göre sol. Çok iyi şu an. Odununu biraz kendine çek, değneğini. Var ya şu an 10 numara fotoğraf çıkıyor. Diğer tarafa bak bir de.
Bir tarafa bakamam.
Diğer tarafa bak.
Bakamıyorum. Böyle mi bakacağım?
Niye? Poz işte.
Ya dangana var.
Tamam, ben onu Photoshop'la sileceğim. Bak lütfen. Üf. Bak bunu hayal ediyorum Photoshop'suz. Photoshop'lu.
Gel şu beraber bir selfie çekelim.
Bir şey söyleyeceğim. Hiç fotoğraf çekmedim. Vallahi. Video çektim. Ah! Terbiyesiz.
Ya Neci? Çekmedin mi?
Buradan daha önce ne geçmiş?
Peki.
<laughs>
İyi günler. Nasıl? Kartopu oynamaya çıktık zaten. Biraz yürüyelim diye. Çok güzel hava. Kolay gelsin.
Görüşürüz. Zor kurtardılar.
Sosyalsin be. Sosyalsin. Her yerde bir tanıdığın var, sevenin var.
Öyle. İyi insan olmak zor zanaat. Şaka şaka, ben sevgi. Sevgi çoğalır.
Senin parolan sevgi galiba.
<laughs> Bak seni de seviyorum ama sen nerede?
Benim parolam sevgi.
Şiddeti de yerine göre bir.
Enstrüman olarak kullanmayı da çok iyi bilirim.
Aynen. Burki!
Nereden? Sen geleceği mi görüyorsun?
Ben de geleceği görüyorum. Birazdan kafana bir kar topu yiyeceksin. Efendim?
Hızını alamadı. Aşağıya kadar gideceksin artık.
Ormanda birisi odun kesmişti, onu getir.
Köyümüzün biricik angus yetiştiricisi <laughs> Ali Osman var.
Çok fazla yemişsin ha.
Oy.
Aa! Ay. Kafama atma ayı.
Dostum ben de çok iyiyim.
Vallahi ya.
Eh. Nerede hayvanlar abi? He. Çıkarmayacağım bugün. Çıkaracağım mı?
Aa! Döveceğim ben bu Burak'ı.
Oğlum.
Hayır.
Bizim yiyeceğim.
Koca dana ya.
Dur hayır, atlamak yok. Atlamak yok. Burak üstüne atlattır, sana atlasın. Omuzlarına koysun ellerini.
Olur bayağı ama.
Oturuyor ya. Sonra geliriz.
Aha bir tane daha.
Aa boncuk. Boncuk. Gel. Oha. Hayır. Üstüne atlama.
Hayır.
Abla yanağında kar var.
Hayır.
<laughs> Aynı espriyi az önce yaptım.
Hayır. Hayır.
Ben de yanlışlıkla kafana vurdum demek ki.
Boncuk. Bu ne yaramazlık ya?
O yeni uyanmış.
Hayır. Tony. Hayır. Hayır. Boncuk benim aşkım, benim aşkım.
<laughs> Kıskanıyor onu.
Tony hayır. Hayır. Seni de seveceğim. Gel. Otur. Otur.
Sen bana gel.
Otur. Heh. Tamam. Tamam. Tony tamam. Hayır.
<laughs>
Hayır.
Hayır. No. Hayır. <laughs>
Otur. Tony. Vallahi tokatlayacağım artık. Hayır.
Ya.
Aleykümselam. <laughs>
Nasılsın Nusret amca?
Köyümüzün ihtiyar delikanlısı.
Gezmeye geldik ya, çok güzel kar yağıyor. Yok yok, şimdi değil.
La kar aldı.
Nusret amca bir el salla.
Gidemedi. Geri döndük. Hayır. Yoldan araba çıkmadı. Ya ana yola o iki yerden de denedik. Çıkmadı, geri döndük. Kız kafanı kapat, video çekiyoruz.
<laughs>
<laughs>
Önceden haber verin diye.
Kaçtı. Her yeri çekeceğim.
Ben dedim annene gidemezsiniz diye.
Gidemedik. Geri döndük, bir de araba eve de çıkmadı.
<laughs> Bu kar sesi de güzel değil mi? Ayaklardan gıcır gıcır çıkan ses.
Şu an kar yeniden yağmaya başladı. O kadar iyi hissediyorum ki.
Şunu tutar mısın? Burak'a vuracağım.
Nuri Bilge Ceylan mıyım be?
Netflix, Spotify olsa yaşar mısın? <laughs> Ha?
Burada mı?
Var ya öyle.
Aynen, Netflix, Spotify olsa yaşarım. Tony, kulaklarını yiyelim.
Yavaş.
Hadi gel Tony. Patiye bak bak bak. Şunu çek, şu daha büyük görünüyor. Benim de ayağımı koyayım.
<laughs> Ayağa kadar yani.
Yani biraz sert konuşma gerekiyor.
Bu çok sıkıntı ya.
Tony'yi yatırsana bakalım.
Ha, o kadar değil.
Yatırabilecek mi?
Yok yok, o kadar değil. Yani neyin ne olduğunu, hani bunu merak ediyorsun bazı şeyleri belki.
<laughs>
Yani neden sonuç ilişkisi kurdurarak konuşman gerekiyor. Bunu yaparsan seni gebertirim değil. Bunu yaparsan bunun sana böyle bir etkisi oluyor ve bunu yapmaman gerekiyor. Yani seni o kendisi sonuç ilişkisi kurmadan yapıyor.
Bu karda elimde 5 kiloluk bir şişeyle ne yaptığımı merak ediyor olabilirsiniz. Bir kar yağdığında, pardon, kar yağıp hava soğuk olduğunda yapılabilecek en güzel etkinlik Neşe Çiftliği için peynir yapmaktır. Bu yüzden biz de 5 kilo sütle bugün peynir yapacağız. Gönlüm rahat, peynir yapıp yiyeceğim. Dostlarıma da ikram edeceğim. Bakalım, hayatımda ilk defa peynir yapacağım. Aşırı heyecanlıyım bunun için.
Peki ne peyniri?
Canım ne isterse, ne olursa <laughs> artık şansımıza, kaderde ne varsa o peynirde.
<laughs> Ne çıkarsa. <laughs> Ben mayalayacağım ne çıkarsa.
Aynen, ben mayalayacağım ne çıkarsa. Necip şimdi bana birkaç akıl verir. Zaten beraber yapacağız.
Verir verir.
Ben Necip'in şeyine güveniyorum, fikirlerine.
Onurlandırıyorsun bazen.
<laughs> Bazen sütümüzü şeye koyalım da ahırın içine şans getirsin.
Bu da ahırımızın çatısız hali. <laughs> Odunlarımızı toplamıştık. Aradan 2 gün geçti. Çok karlıydı. O yüzden şimdi devam edebiliyoruz. Şeyda Nur da şöyle ufaktan başladı aslında. Şöyle göstereyim. Bağlamaya. Bir kaldır havaya.
Gözü çekemedim.
Böyle diğer kalan 3 tane tahtası daha var. Onları da arkasına ekleyip sonra süslemeye başlayacağız.
Evet.
Çok güzel.
Yılbaşı ağacımızı süsledik. Şimdi ışıklarını takacağız. Hep beraber nasıl olduğuna bakacağız.